Şimdi bu SETA kamuoyunun karşısında olan bir yer olduğu için görüyoruz. Kim bilir böyle ne biçim kavgalar yaşanıyor, ne biçim kopuşlar yaşanıyor? AK Parti'nin taşra teşkilatlarında, belediyelerinde, belki de kim bilir? Hatta AK Parti'nin kendi merkez yönetimi içinde, şusunda busunda, mesela birazcık e, bilen birisi herhalde, son kongrede kimliğe gitti, kimliğe geldiği e, kendilerince biliyorlardır. Ve bu anlamıyla baktığım zaman bunu da o çözülmenin bir şeyi birebir yansıması olarak görmek lazım. Normalde hani şudur, çok büyük iktidar var ve iktidardan daha fazla pay almak var. Şimdi bu ya da giden gemide en iyi kameraya yerleşmek var. Bu aslında gitmeyen geminin içerisindeki bir kavga yani. Çok e, o anlamıyla e, bence çok da e, ilgi çekici. Bana öyle geldi. Yani mesela 4 yıl önce, 5 yıl önce SETA'da kavga olmasıyla şimdi olması arasında çok büyük fark var. Yani şu anda SETA'nın bir anlamı kalmadı. 5 yıl önce hala bir anlamı iyi kötü vardı yani.